Elmalı kurabiyenin o meşhur kıyır kıyır dokusuna, hem lezzetli hem de sağlığa daha duyarlı bir dokunuş katmaya hazır mısınız? Bu tarifin tüm detayları, porsiyon kontrolü ipuçları ve besin değerleri videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Bugün, mutfağımızda, lezzetiyle dillere destan, ağızda dağılan bir elmalı kurabiye hazırlıyoruz. Öncelikle, elmalarımızı rendeleyip bir tavaya alıyoruz. Üzerine bir çay bardağı toz şeker ve bir tatlı kaşığı tarçını ekliyoruz. Elmaları orta ateşte, kendi suyunu salıp çekene kadar pişirmek, doğal şekerlerinin yoğunlaşmasını ve lezzetinin derinleşmesini sağlar. Tarçın ise elmanın aromasını mükemmel tamamlarken, kan şekeri dengeleme potansiyeliyle de bilinen değerli bir baharattır. Elmalar piştikten sonra, ilk sıcaklığı geçtiğinde rondodan geçirilmiş cevizi ekliyoruz. Ceviz, omega eksi üç yağ asitleri ve lif içeriğiyle kurabiyemizin besin değerini artırırken, o eşsiz çıtırtıyı da bize sunuyor. Şimdi sıra hamurda. Yoğurma kabımıza oda sıcaklığında yüz elli gram tereyağı veya trans yağsız margarini, bir yumurtayı, yarım su bardağı pudra şekerini, iki yemek kaşığı yoğurdu ve bir paket vanilyayı alıyoruz. Bu malzemeleri elinizle homojen bir kıvama gelene kadar karıştırmak, kurabiyenizin dokusu için çok önemli. Daha sonra unumuzu ve bir çay kaşığı kabartma tozumuzu yavaş yavaş ekleyerek ele yapışmayan, yumuşak ve özlü bir hamur yoğuruyoruz. Hamurun çok iyi yoğrulması, o kıyır kıyır dokunun sırrıdır. Yaklaşık dört su bardağı un kullanacağız ama her zaman olduğu gibi unu kontrollü eklemeyi unutmayın. Hazırladığımız hamuru ikiye bölüp merdane yardımıyla incecik açıyor ve bir su bardağı ile yuvarlaklar kesiyoruz. Her bir yuvarlağın ortasına soğumuş elmalı harcımızdan koyup dilediğimiz gibi şekil veriyoruz. Kurabiyelerimizi yağlı kağıt serili fırın tepsisine dizdikten sonra, önceden ısıtılmış yüz seksen derece alt üst ayar fırında, üzerleri hafifçe pembeleşene kadar pişiriyoruz. Fırından çıktıktan sonra tamamen soğumalarını bekleyin, zira sıcak kurabiyeye pudra şekeri serpmek, erimesine neden olabilir ve o meşhur kar görüntüsünü kaybedersiniz. Bu lezzetli kurabiyeyi tüketirken, bazı özel durumları olan izleyicilerimizin dikkatli olmasını rica ediyorum. İçeriğindeki yüksek şeker miktarı nedeniyle özellikle diyabet hastaları ve kan şekerini dengelemeye çalışanlar için porsiyon kontrolü büyük önem taşımaktadır. Ceviz içerdiği için kuruyemiş alerjisi olanların kesinlikle tüketmemesi veya alternatif malzemelerle hazırlaması gerekmektedir. Gluten hassasiyeti veya çölyak hastalığı olanlar bu tarifi glutensiz unlarla deneyebilir, ancak dokuda farklılıklar olabileceğini göz önünde bulundurmalıdır. Kilo kontrolü yapanlar ve kalp damar sağlığına dikkat edenler ise tereyağı veya margarin içeriği nedeniyle porsiyonlarına özen göstermelidir. Bu lezzeti denerseniz yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki lezzet pusulası keşfimizde görüşmek üzere, mutfağınızdan enfes kokular eksik olmasın.